Türk Hava Kuvvetleri'ne ait bir C yüz otuz nakliye uçağının Azerbaycan'dan dönerken düşmesi sonucu yirmi askerimiz şehit oldu. Ertesi gün Yunanistan Hava Kuvvetleri adeta nispet yaparcasına günün fotoğrafı diyerek kendi C yüz otuzların olduğu bu fotoğrafı paylaştı. Bu skandal üzerine A K P Genel Başkan Yardımcısı Faruk Acar Twitter'dan Yunanlılara haddinizi bilin yoksa bildiririz dedi. Arkadaş, Twitter'dan Yunanlılara atar gideri ben de yaparım. Siz yas ilan edeceksiniz. Madem şehitler konusunda bu kadar hassassınız, Suudi kralı öldüğünde yas ilan eden A K P yirmi askerimizin şehit olmasına rağmen neden yas ilan etmedi? Siz yas ilan etmezseniz Yunanlılar da demek ki bunların umurunda değil der, yapıştırır fotoğrafı. Bir iddiaya göre düşen C yüz otuzumuz kazadan üç gün önce Azerbaycan'ın Gence şehrinde konser veren Milli Savunma Bakanlığı Mehteran Birliği'ni alıp İstanbul'a getirdi. Sonra şehit olan takımı almak için Azerbaycan'a geri döndü. Yani bu kaza C yüz otuzun bir önceki seferinde gerçekleşseydi şu an yirmi değil yetmiş şehidimiz için ağlıyorduk.